Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte o çok beklediğiniz vlog çekiyoruz. Alkış millet. Evet arkadaşlar, bir önceki vlogumda başka bir vlog çekeceğimi söylemiştim. Bir dahaki vlogumu. Ve işte şu anda çekiyoruz ve bu vlogumuzda da sitemizi tanıtacağız. Hadi gelin sitemize geçelim.
Evet.
Şimdi
Burada bir parkımız var.
biz burada sık sık Tarzan oynuyoruz.
Evet. En sevdiğimiz oyun parkı.
Burada da iki tane çardak var.
Burada anneler oturuyor en çok.
Burada da evet, komşular, anneler sohbet ediyorlar.
Evet. Sonra burada gondol var.
Evet, bu arada iki yüz on aboneden sonra Berat ve Yekta yüzlerini gösterecekler.
Ay ben şimdi
Oğlum iki yüz on aboneye daha ne kadar var?
Harbi ya. Yüz
Bilmiyorum, belki takipçiler hemen atabilir. Bu arada şu enayinin maskesi var.
yani.
iki yüz on aboneden sonra vlogunu, ay, vlogunu maske, ee, konuşamadım.
Evet o da.
Yüzünü gösterecek. Şu an arkadaş kendini futbolcu zannetmeye başladı ve basketbol topuyla oynuyor.
Evet. Bekleyin.
Şimdi otoparkımıza geçelim. Oğlum bak şu topa abanıp durmayın.
Ben terlik yani kramponu giyip gelsem.
Ya, yok.
Videoyu bir kessen.
Oğlum zaten kısadan şey yapacaksın ya.
Çıkıp da ayran.
Taksici köfte ayranı.
Bur burayı biz şey diye stadyum gibi görüyoruz.
Arkadaşlar bu enayi Yekta vi-, videoyu baş, vi-, videoyu başlatmadan önce sürekli çiğ köfte ayran deyip duruyor. Lütfen buna çiğ köfte ayran ısmarlayın görürsünüz.
Biz burayı stadyum gibi görüyoruz otoparkı.
Biz burada sık sık futbol oynuyoruz arkadaşlar.
Berat daha gerisini atsana, gerisini at.
Evet.
Gerisini at Berat.
Şimdi ka-, kale dire şuradan Alparslan koy, koy ayağını.
Gerisini at.
Buraya kadar kale. Biz burada sü-, sık sık futbol oynuyoruz. Diğer kalede arkadaşlar Alparslan gel yanıma. Yekta topu bırak. Göster ilk dire.
Buradan taşır yapalım.
Evet, buradan şu taşa kadar arkadaşlar.
Ayran ben sana hayır.
Yekta bak. Şşş.
Duracağım mı artık ya?
Gel lan buraya.
Üç.
Evet. Otopark bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Bu arada otoparkta şöyle kırmızı bir tabela var.
Evet.
Bir şey diyebilir miyim sadece?
Biz burada saklambaç oynuyoruz.
Bak arkadaşlar, videonun sonunda size güzel bir açıklamamız var.
Evet. Burası saklan.
Evet. Biz burada tabela en son ebe yapıyoruz.
Burada saklanan sayıyor.
Bekle.
Bakalım
Açıklama bende. Açıklama bende. Düzgün dur. Şimdi yaptıklarımız şu şekilde. Tabela en son değen ebe yapıyoruz. Tabela en son değen kişi ebe oluyor. Gözlerini yumuyor işte. Şu an saklambacı anlatıyorum. Beşer beşer yüze kadar sayıp oynuyoruz biz.
bir kereliğine bir, bir oynayalım bir tur. Ebe seçelim.
Yok. Yok.
Yok oğlum. Ya saklambacı bilmeyen yok herhalde Yekta.
Yani.
Yani en fazla yeni olan kardeşler.
Şimdi
Benim kardeşim iki yaşında, o bile saklambaçı biliyor.
ulan mı? Şimdi
Burada üzüm ağacımız var.
Evet.
evet.
Ama
Burada üzüm ağacımız var ama kış geldiği için kurudu.
evet.
Ee, bundan kaynaklı da şu an evet.
Yaz gelince bol bol yiyoruz.
Gelin yeşil üzümün yanına gidelim. Yeşil üzüm gösterelim.
Evet.
Gel. Ama şurada değil, gel.
Nerede?
Cevlon orada.
Ha.
Ya hani şu uzun yol var ya.
Oo. Gel.
Oraya da göstereceğiz.
Oraya iyi.
Oraya da villa.
Site dışında değil. Site dışında değil, gel.
Tamam.
Bizim özellikle uzun yerler.
Evet.
Villaların koridoru gibi bir şey. Evet.
Ama bizim.
Evet. Şimdi arkadaşlar bizim siteyi karşıda bir dakika bir sessizlik.
Orada bol bol köpek var.
Ee, bizim siteyi karşı taraftan ayıran bir duvar var.
Evet.
Karşı villadan. Arkadaşlar karşı tarafta villa var. Bu tarafta da sitemiz var bildiğiniz üzere.
İşte.
En iyi site.
Burası Onur Onur villaları, burası Onur Aysesi.
Gel ama şurada.
Evet.
Ama
<clears throat> Evet.
Devam edelim.
Maskeni tak. Terörist. Evet. Yürü bakalım. Tam terörist ha.
Kalan çok komik ürküyor.
Asker altı takmış. P U B G'deki Max kombini yektanı.
P U B G. P U B G severiz.
Bu arada P U B G'de isminizi belirtin.
V S'ye gelin.
Evet.
Sizi ekleyelim ve atalım.
Ben de Kenan ben birleşik siz hepiniz.
<laughs>
Kenan ben tek siz hepiniz.
Kendini Eşref Tek zannediyor şimdi, çıldıracağım ya.
Harbi ya.
Gel.
Evet. Ee, bizim burada meyve ağaçlarımız var.
Evet.
Burada bir tane ölüsüz var.
P U B G'de P U B G'de isminizi söyleyin, ben size istek atayım. Sonra da o, o, o yapayım.
Asılmış adam.
Gel Ahmet.
Heh.
Göstereyim izin. Bunu göster bunu. Bu ses çıkartıyor.
Ee, çekilirsen göstereceğim.
Gel.
Burada bir tane asılmış adamımız var, tahta. Ölü.
Böyle şey yapıyoruz bakın, böyle şey yapıyoruz. Açalım bunu.
Ses çıkıyor.
Evet. Basit mantık. Şimdi
Şurada burunsuz bir kedi var.
evet, bu bizden kaçıyor sürekli. Hatta yanına gidelim.
Armut çıkmış burada, bize alayım mı armut?
Bu arada bizim site kedi cenneti.
Yok.
Bizim siteye taşınanlar olursa kedileri sevebilir.
Evet.
Bura normalde armut ağacıydı ama artık meyve vermiyor.
Şunu da göster, şunu da göster.
Evet.
Ahmet ben bir iki hafta önce üç tane armut yetişmişti.
Efendim?
İkisi çürüktü, birisini yedim.
Bizim armut ağacımız bura. Burada da bizim kiraz ağacımız var.
Kiraz ağacı var.
Hemen arkasında da vişne ağacımız var.
Birisi çıkıyor. Hayır, ıhlamur.
Evet.
Ihlamur da
Onun bir ara buradan hayır vişne yetişmişti.
nasıl lan?
Evet.
Evet, bir ara burada vişne yetişmişti. Hılamur değil.
Bu da domates ağacı.
Bu domates, biz buna domates diyoruz.
Bizim minik domates.
Domates.
Değil.
Bunun ismi aluç mu öyle bir şey arkadaşlar.
Alıç alıç.
Evet, alır.
Şöyle acaba yakınlaştırsam gerçek domates gibi görünür mü?
Yakınlaştır.
Yani görüntüsü öyle.
Şuna bas, teke bas.
Hı.
Evet. Bu şekilde bu kısım.
Gel üzümü göstereyim.
Bu arada burası C blok kısmı. Hatta şöyle bloğu da gösterelim.
Evet.
C blok.
Bina içinde gösterecek miyiz?
Yok abartma.
Bina içini abartmayalım lütfen.
Gel abi bir şey göstereceğim.
Heh, göster.
Şurada bir abi <coughs> işte kayıs çal.
Bu arada arkadaşlar bir tık hastayım. Bundan dolayı çok öksürüyorum.
Belli oluyor.
Şurada çağla ağacı var, kayısı ağacı işte.
Evet.
Kayısı.
Bizim kayısı ağacımız var. iki tane.
Birisi burada, birisi A blokta.
Evet. Bir tane kayısı ağacımız var.
Burada tut. Burada dut ağacımız var.
Evet. Biz burada dut yiyoruz.
Burada şey ne ağacıydı?
Bu, bu da e, kara dut ağacı arkadaşlar.
Evet, karadut ağacı.
Minik. Diğer dut ağacı ise beyaz dut ağacı. Burada yine bizim domates dediğimiz şeylerden var.
Gel Almoş. Gel Almoş gel. Üzüm üzüm. Üzüm alırım. Üzüm alıp gel gel.
Oğlum o villanın yalnız. Villaların.
Gel bizim değil. Bizim.
Ha bizim olan kısmı gösterelim.
Gel. Üzüm alacağız senden gel. Üzüm yiyeceğiz gel gel.
Şimdi bizim bir tane üzüm ağacımız var.
Yeşil üzüm.
Burası sınır gibi görünüyordu.
Yeşil üzüm.
Sınır değil arkadaşlar ya.
Evet.
Burası gereksiz bir yer.
Sınır değil. Burada meyveler var.
Burası bizim gizli bölümümüz.
Evet.
<laughs> Burada bir tane iğde ağacı var.
Burada meyveler var.
İyi de. Susun be. Bir şey diyeceğim. Bizim ide ağacımız var. Ama bir tane abla engellemedi. Bizim ide ağacımız diyor. Ama bizim sitemizin içerisinde
Evet.
Evet.
nasıl oluyor?
Bakın sınırı siz de gördünüz.
Arkadaşlar.
Burada duvar var. Burada yok.
Evet, bizim ide ağacımız.
Mantıken.
Ama bizim diyorlar.
Şimdi biraz sessiz konuşacağız.
Bakın size gösterelim ide ağacımız, gel.
İğde ağacımız başta değil miydi oğlum?
Gel şurada.
Tamam. Şimdi biraz fısıltılı konuşacağız. Burada biraz engelli vatandaşlar var. İnşallah videomu takip edenler buradan değildir.
Şurada ideler, ideleri göster. İşte.
Heh. Üstte bakın iğdelerimiz var.
Biz çıkıyoruz, topluyoruz.
Hatta kamerayı yakınlaştırayım biraz. Tam net görünmese de bur- burada iğde ağacımız var.
Gel.
Gelin eski yere gidelim.
Gel şuradan.
Biz burada... Allah kaçın kaçın. Köpek köpek. Hayır oğlum. Yekta gelsene sahibine. Sahibi.
Hayır, bir şey demiyor, gel.
Hayır demiyor mu ya?
Ay. Bak bizim işte. Gel gel.
İşte bunu köpeğe boş verin.
Ben dört yüz on sıfır. Hala bir şey gel üzüm.
Evet. Bizim burada özel alanımız var.
Yeşil üzüm yok ya, hepsi kararmış.
Bizim burada yeşil üzümlerimiz var arkadaşlar.
Bu aşağıdaki köpek birazcık fazla sinirli.
İkinci kısım. Biraz şüpheli. Ye Yekta gelin çıkak buradan. Sen de şuna bakıp durma.
Hadi çıkalım.
Ama köpek yok mu?
Köpek kudurmadan çıkalım.
Ama köpeğin ağacı var burada.
Efendim.
Tamam, o kırık zaten.
İmkansız olan robot.
Evet. <laughs> Evet, şu an çıkıyoruz. Sinirli köpekten bayağı bir uzaklaştık. Backroom, burası Backrooms'taki koridor gibi.
Evet.
Çıkalım şöyle hemen. Burada...
Burada üzümler var.
Evet arkadaşlar. Biraz üzüm ceplemiş arkadaş.
<laughs>
Havucu gösterecek miyiz? Havuç var ya kedi.
Ha, havuç kedi.
Yok. Ay
O
Abi
gösterelim.
göstererek ya, sitemizin kedisi.
Evet.
bizim eskiden bir tane mavi kedimiz vardı. on on beş yıllık kediydi bizim.
Şimdi evet. Şimdi mavi bekle ekle.
Evet.
Mavi, mavi ismi size garip gelmesin. Küçükken gözleri mavi olduğu için ismini Maviş koymuştuk.
Evet.
Sonradan yeşerdi gözleri. Şimdi bizim
O, o kedi on on beş yıllık kedi değil mi bu sene?
evet. Sonra bu sitede sırf binaya kaka yapıyor diye attılar.
Şimdi havucu göstermek.
Evet, şimdi bizim yeni
Yeni kedimiz.
Havucu göster.
nesil kedimiz.
O da üç veya iki yıllık değil mi?
Evet.
Evet, üç iki yıllık.
Onu da biz bizim okuldan kaçırıp getirdik.
Evet.
<laughs>
Ü- Üçüncü sınıfken biz Ülkü,
Biz ülküyle
Eğer
Yok tamam tamam.
Alparslan, ben onu kaçırdık uçakla.
Burada
Ben onu çarptım.
evet, ha, havuç şu an arabanın altında.
Arabanın altına giriyor.
Çıkartayım mı?
Bakın kedimizi gösterelim şöyle bir.
Dur çıkartayım.
İşte bizim kedimiz havuç.
Ama çık çıkartacağım.
Havuç.
Çıkart.
Gel gel gel.
Tak maskeni. Evet. Şimdi onlar kediyi çıkartırken biz de A bloğu tanıtalım Al- Alparslan'la.
Evet.
Yekta! Yekta! Siz kediyi çıkarın, biz A bloğu tanıtıyoruz. Şimdi burası A blok.
Burası abi.
Şimdi burada şöyle bir yol var arkadaşlar.
Böyle bir yol var.
Evet, bizim burada oyunlarımızı oynadığımız kısımlar var. Ya biz bu sitede bayağı bir alan bulduğumuz için oyun oynayabiliyoruz bayağı.
Burada en çok çöp var.
Çer çöp işte ot. Bu kısım böyle arkadaşlar.
Biz buralar, biz burada genellikle oyun oynuyoruz. Diğer taraflarda çok oynamıyoruz.
Evet, burada çiçek var.
Buradan parka çıkıyor.
Evet, buradan da parka çıkıyor. Video başlangıcını video başlangıcını yaptığımız kısım burası.
Buradan da bir nehir yaptık.
Hatta biz buraya bir nehir yaptık.
Nehir yaptık.
Bakın şöyle çukur görünüyorsa eğer. Bir dakika.
Evet. Şöyle benim de ayağım dalıyor.
Allah. Ayağımız dalıyor arkadaşlar. Şuradan şöyle bakın.
Gidiyor böyle.
Hafiften de böyle olsa da e, bakın. Evet, buraya kadar.
Buraya kadar.
Biz bu musluğu açıyoruz. Burası nehir oluyor.
Evet. Ama musluk açması bayağı bir zor.
Evet. Başındaki aparat yok. Biz de farklı aletlerle açıyoruz.
Evet.
Burada birisi bin poşetini atmış.
Evet.
Reklam değildir.
Evet. Onları ateşe atıyor böyle.
Evet. A blok bu şekilde.
Hatta havucu çıkarmışlar.
Çıkardınız mı? Berat yüzünü gösterme, geliyorum.
Yüzünü kapat. Evet.
Ahmet gireceğim mi biliyor?
Aha.
Bloğa gireceğim de eve çıkamam ki oğlum. Ne temiz.
Bu arada Ahmet'in de kanalı var arkadaşlar.
Evet.
Ahmet, kanalın ismini söyle.
Ahmapa kanalı altmış altmış altı otuz dört.
altmış altı otuz dört.
Evet. Ona da abone olmayı unutmayın.
otuz bir ben ben otuz bir dedim, otuz dört koydum.
Aman onu ben otuz bir yaparım sonra.
Yapma.
Yok yapma yapma kalsın.
Çıkardınız mı?
Ben kullanıcı adını değiştiremiyorum lan.
Neyse, havucu gördünüz siz.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok, o isim güzel Ahmet.
Ha? Ahmet Şimşek U Ahmet Şimşek altmış altı U otuz bir.
Bizim şöyle tabelamız var, göstermiştim.
Yani.
Ve şimdi bizim site dışında
O ağaçtan,
Biz burada
şöyle büyük bir ağacımız var, bakın başta.
evet bu.
Biz buradan sopa topluyoruz, garip aletler yapıyoruz.
o ağaçta ister o ağaçtan neydi dallarına tutunup sallanabilir.
Bir ara kılıç yapmıştık.
He, he ya.
Hani biz pikniğe gitmiştik ya Alper'den, orada dallarına tutunup sallanıyorduk.
Sonra onu bir tane komşumuz aldı. Attı.
Aslında
Bebek bebek.
Gelin biraz bankta oturak.
Şimdi
Almış bir durdursana.
şimdi B bloğu gezeceğiz arkadaşlar. Bu arada iki yüz elli abone ulaşırsak bu sefer site dışına vlogunu çekeceğiz.
yürü vallahi.
Evet.
Markete bile gideceğiz, bir şeyler alacağız diye.
Yani baya. Evet. Burada normalde bank vardı ama buraya çöp koymuşlar.
Çiğ köfte diyet yapak.
Evet.
Heh.
Çiğ köfte diyet yapak abi, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Herkes yirmi lira getirsin.
Hayır.
beyler bir sessiz olun. Burası da bizim B bloğumuz arkadaşlar. Bu şekilde başlangıcı. Burada hurda bisikletler var. Benim şurada eski bir tane bisikletim var. Hurda oldu artık.
Evet. Hem de bayağı eski.
İsmini de ismini de ihtiyar koymuştum. Çok iyiydi.
<laughs>
Yar gel.
Bu buraya e, Kenan arkadaşlar bir önceki videomda görünmüştü. A K sonsuz yazmış. Adam P U B G'ci. Burada başka birinin bisikleti var ama bu hurda değil.
Doritos Meksika soslu çöpe atmışlar ya.
Onu bugün biz yedik.
Yahu reklam değildir arkadaşlar, ne olur lütfen.
Ama tek.
otuz Amoş.
Burada
Ve buradan parka çıkıyor.
Amoş.
buradan parka çıkıyor ve bizim şöyle deponun
Amoş.
Cehennemli, cehennemli.
kırık bir camı var.
Burayı kıralım mı?
O zaten kırılmış olmuyor yeterince.
Amoş.
Cehennem.
Evet.
Neler?
Bu kısım bu şekilde ve bizim evet ekstradan şöyle bir tepemiz var.
Şimdi tepeye çıkıyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Evet. Burada eskiden
Arkadaşlar
Özel bir şey değil.
merdiven yoktu, sonradan yapıldı bu merdiven.
Evet.
Bizim buradaki bitti. Doritos Extreme otuz lira olmuş. Hem de yüzde yirmi daha fazla.
Ee, bu arada lütfen reklam
buraya bakıyorum bir.
Değil mi?
yapmayalım. Yekta seni döveceğim video sonunda.
Alacak. Bıçak bıçak bıçak.
Evet, burada bizim bir tane ağacımız var. Burada birkaç tane ağacımız var arkadaşlar.
Akşamlar Amoş Amoş.
Efendim. Evet, kağıt uçak attı vatandaş.
Aa,
O ne lan?
Burada bir tane yırtık kumaş var.
Bir şeyimiz var.
Ne yapıyorsun Yekta?
Var mı? Nerede?
Oğlum, bu çocuk tam bir enayi.
Ben bunları
Sen ne?
Uy!
Uy. Neyse.
İşte Berat.
Attı.
Evet arkadaşlar. Bizim tepe...
Buradan isteyen atlayabiliyor.
Evet.
Evet.
Buradan isteyen atlayabiliyor. Burada küçük çocuklar evcilik oynuyor.
Evet.
Bizim tepede şu şekilde.
Allah Allah.
Az önceki Babylon tepesi burada arkadaşlar. Aa, bankları buraya kaldırmışlar. Bir dakika. Bu, bu arada şurada şöyle bir kapı var. Demir kapı. Biz buradan atlıyoruz. Buraya öyle geçiyoruz.
Evet.
Bakın şuraya.
Ha atla. Atla. Gerizekalı.
Ben bay.
Evet, ne diyeceksin Yekta? Bak yine reklam yaparsan seni buradan aşağı atarım Yekta.
Bak şimdi su çekişimizle gel. Şuradan atlayarak su çekeceğiz.
Çeksin bir süre.
Ben de çekeceğim dayı.
Şunu sizin için bir çekeceğim arkadaşlar. Lütfen katlanın.
Dayı ben
Bu çocuk tam bir enayi.
Aa, burada bir tane daha çağla ağacımız vardı. Neyse. Onu unutmuşuz bak.
Evet, bu arada bu da bizim başka bir tane Çağla kayısı ağacımız.
Abi yokta da var üç. iki tane değil mi?
Evet.
Ayisi.
<coughs> Bir tane de abilon dibinde var.
Ahmet ben alttan çek beni.
Onu da gösterelim.
Alttan çekin lan beni.
Alttan çek beni.
Kardeş.
Alttan çekiyorum.
Suyu çekeceğiz oradan değil şuradan.
Ha, hangi suyu?
Ahmet'le Yekta şimdi atlayarak suyu çekecek.
Burada, burada çalışmayan başka bir musluk var.
Koşarak atlayacağım oğlum ben.
Bismillah, bismillah, elhamdülillah Rabbil alemin.
Burada bizim bir tane ceviz ağacımız var bu arada.
Bu arada Ahmet iki yüz elli iki yüz elli like gelirse size dışını da geleceğiz.
Hayır, abone olun.
Ha işte abone ya, unuttum.
Arkadaşlar.
Heh.
Bakın like atmayı da unutmayın. Belki like'larda da hedef koyabilirim.
Gösterecek.
Hayır oynayacağız. İki yüz abone oyunlarını oynayacağız.
Evet, kayısı ağacına doğru gidelim şöyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki kayısı ağacımız da şu şekilde.
Rüzgarla çektiğimiz video nerede?
Artık buradan kayısı pek gelmiyor maalesef.
Ay internet çekti.
Normalde buradan bayağı bir geliyordu. Hatta biz buraya çıkıyorduk.
Rüzgarla çektiğim video nerede?
Bisiklet yardımıyla, bir şey yardımıyla çıkıyorduk.
O videoyu da
Çıkıyor mu gene ben?
Yine şurada domateslerimiz var.
yirmi üç saniyede çekmiş.
Bu arada biz bunları yiyoruz, yeniyor.
Arkadaşlar ama bu
Tadı çok güzel.
Hatta gösterebiliriz.
altmış altı otuz dört kanalına abone olmayı unutmayın.
Dur bizim çektiğimiz video
Bu
Bir şey diyeceğim.
nerede?
çeksin, bu yesin göster.
Yemin ederim videonun yarısından fazlasında reklam yaptınız.
Ben hiç yapmadım.
Senin yüzün hafiften göründü de bir şey olur mu?
Ben de yapmadım.
Aa, tamamen göründü.
Ne görüntü?
Neyse bir şey olmaz. Neyse, onun yüzünü şimdiden gördünüz. Gördünüz.
Avucu göster.
Bununkinde iki yüz elli aboneden sonra.
Avuç.
Aha.
Haber lan.
Havuç yine çıkmış. Yekta açmış şekil.
Bu videoların sonuna bakacağım.
Havuç.
Gel gel.
Kanala abone olup like atsa, atsınlar mı? Atmayanlar cırmalı havuç. Arkadaşlar abone olmayanları havuç cırmalayacak. Haberiniz olsun.
Yekta o şu an oyun modunda değil kanka.
Çektim de teyze.
Bir.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Vlogumuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Bir açıklamamız vardı.
İki, iki yüz elli,
Evet. Bu arada bir açıklamamız var.
Beyaza basıyorum. Beyaza basıyorum.
Yekta söyle bakalım.
yüz elli abonede sitede oyunları oynayacağız. iki yüz abonede cezalı oynayacağız.
Şuna basacağım değil mi? Şuna basacağım.
Evet.
iki yüz elli de şey site dışında bile onu yapacağız.
Şey.
Evet. E, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.